Ne zekası?
Resimdeki hatayı bulabilir misiniz?
Aman aman. Yok.
Resimdeki hatayı bulabilir misiniz?
Yok, bulamam.
Bulamaz mısınız? Abim, resimdeki hatayı bulabiliyor musunuz?
Bulamayız abi.
Bulamaz. Resimdeki hatayı bulabilir misiniz?
Hadi bulun. Enes gel.
Resimdeki hatayı bulabilir misiniz? Resimdeki hatayı bulabilir misiniz?
Resimdeki
Hatayı. Yanlış olan bir şey var.
bebek var. Saat, doktor. Valla şu anda pek şey yapamadım, çıkaramadım ya.
Resimdeki hatayı bulabilir misiniz?
Oğlum gözlüğü yok, görmez ki.
Benim gözüm diyor ki anlamadım ben bir şey.
Abim ses soralım. Resimdeki hatayı bulabilir misiniz? Fotoğraftaki hatayı bulabilir misiniz? Fotoğraftaki hatayı bulabilir misiniz?